Cinsellik tabii biraz böyle akışkan bir şeymiş gibi duruyor. Bunları okuduğumuz zaman aa ne güzel erkekle, aa kadınla, aa erkekle, aa.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani gerçekten böyle mi acaba? Çünkü bana şunu diyen arkadaşlarım da oluyor. Ya moda olduğu için mi bunu böyle yapıyorlar acaba?
<chuckles>
Yani hani ya diyorum aslında öyle olamaz.
Hı.
Yani o biraz çok zor moda diye bunu yapmak ama şimdi gençlere de baktığımızda Gülşah görüyorsun yani LGBTQ+ hani artık hani
Hı hı. Evet. Evet. Terminoloji genişledi.
çok genişledi ve hani binary, hani mesela artık imzalarda bile he, she, it diyorlar.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Hani bunu bana bunlardan biriyle hitap edin. Yani bu cinselliğin bu kadar girmesine gerek var mıydı acaba hayatımızın içine?
Hı hı. Hı hı.
Yani ben hakikaten bir kişinin cinsel hayatında kiminle olduğu belki biraz değişik sound edecek ama beni hiç ilgilendirmiyor mesela.
Hı hı.
O onun özel hayatı yani.
Hı hı. Evet.
Benimkini de kimse ilgilensin istemem.